Eski erkek arkadaşı tarafından yüzü asitle yakılan Berfin Özek saldırganı affetmiş. "Ozan'ı seviyorum, onunla evlenmek istiyorum. Şikayetimden vazgeçiyorum" demişti. Berfin kandırıldı iddialarına yanıt verdi. "Gerçek olan tek şey Ozan'a sevgimdir. Sevginin her şeyin üstesinden geleceğine inanıyorum" dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.